Elime ver bu yarayı Toprak aldı sol yarımı. Kanar şimdi kalp yarası Uyan sevdiğim, uyan sevdiğim Uyan sevdim, uyan sevdiğim, bu yan sevdiğim, bu yan sevdiğim. Oh. Hadi baba Gel otur dinle beni Hamdi Usta bir başka Hep soruyordun ya bu kız nerede Beyazlar içinde yatıyor kabirde Oysa beyaz bir gelinliği vardı Salla taşında beyaza sarıldı Vardı hayallerim hayalde kaldı Allah'ım ben erken aldı Şimdi uyansan elimi tutsam Sıkı sarıp da bağrına bassan Bak elimde kaldı gelinlik Gelinlik yerine kefen mi giydin Rabbim bir can versin Cayır cayır yanıyorum aşkınla Kuruyorum oh, oh, oh. her gece kendime suluya Kesmiyor fayda etmiyor ki Yüreğim sanki bir yangın oh, oh. yeridir Dedim yatan her aşıklar biridir Merak edenler soranlar oluyor Söylüyorum dinleyin de şimdi Lan bu mezarda sevdiğim oh, oh. yatıyor oh, oh. Nasıl dayanırım nasıl bir acıdır Azat hep sensiz bana zindan Yıkıldım ölüm haberiyle be usta Verdiğin teselli bence boşta Senin sevdiğin kaç kere öldü Bir anda dünyam tersine döndü Sol yanım bir anda yetim kaldı Annemdi da her şeyimdi Adına onca şarkılar yazan ben Herkes sanardı yazar bu zevkten Sevdiğim öldü oysa bilmezler Sıradan bir şey Kendi kuş gibi Çırpına çırpına sessiz ölüyorum O İşte böyle hamdustum Sormazsın artık Yaraları merkez gibi tazelemezsin umarım Hani sana anlatırdım ya sevdiğimi Dertleşirdim seninle Sevdiğini anlatırken gözlerim doluyor tane sevdim Elimden olsam Öldü demeye dilim varmıyor Ama o artık yok Can yani hiç olmayacak Çıldırsam da Kendimi parçalasam da O gitti Toprak kaldı Kabul etsem de Etmesem de O yok artık Ha, Unutmadan şunu da söyleyeyim usta Çoğa kalmaz giderim yanına Kız mı söyle dediğime Kendi canıma kıymasam Ciğer acısından Ciğer ateşinden Çoğa kalmaz ölürüm zaten usta Çoğa kalmaz ölürüm sen de hakkın helal et ustam Senin de başını arattın Neyse Helaller Allah'ın rahmeti Sulu vur Hüseyin Ahsesi Sayla Hamdi Genç 2014 Gazan Tebrek Time Anlamsız Duygular Rekiz En iyisinin en iyisiyiz Biz her zaman buradayız Salon Gençler Burası Gaziantep